Fenerbahçe'de Süper Lig'deki Eyüpspor maçında sakatlanan Anderson Talisca, Süper Kupa finalinde yarın oynanacak Galatasaray derbisinde kadroda olacak. Fenerbahçe'nin Brezilyalı yıldızı Anderson Talisca, Süper Kupa finalinde Galatasaray ile oynanacak karşılaşmada kadroda yer alacak. Derbide kadroda olacak. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre, sakatlığını atlatan Talisca, Galatasaray maçı öncesi yapılan antrenmanda takımla birlikte çalıştı. otuz bir yaşındaki oyuncu, Galatasaray maçının kadrosunda yer alacak ve Tedesco'nun şans vermesi durumunda forma giyebilecek. F E N E R B A H Ç E D E beş eksik, Fenerbahçe, zorlu müsabakada önemli isimlerinden faydalanamayacak. Sarı lacivertlilerde kart cezalısı Fred Rodrigues'in yanı sıra sakatlıkları bulunan Archie Brown, Edson Alvarez ve Nelson Semedo forma giyemeyecek. Bu isimlerin yanı sıra milli takımlarında bulunan Dorgeles Nene ve Youssef En-Nesyri de karşılaşmada yer alamayacak. Yeni transferler kadroda, Fenerbahçe'nin Samsunspor maçında ilk on birde forma giyen yeni transferi Anthony Musaba'nın yanı sıra Sarı lacivertli kulübe dönen tecrübeli kaleci Mert Günok ve Lazio'dan transfer edilen Matteo Guendouzi'nin yarınki maçta kadroda yer alması bekleniyor.